Yani demek ki şöyle bir şey var. Real Madrid oyuncuyu değer katıyor. Barcelona mesela işine gelmeyeni yer. Eğer oyuncu işine gelmiyorsa o oyuncuyu yer yani. Bu adam buraya iniyor. Vallahi buraya indi, kaçtım.
Ee, tek başına indi.
Bu sefer bayağı kaçtım.
Ben çok bok bir yere indim.
Adam yanımda.
Beni üç kişi bastılar. üç kişiyi vurdum.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi yardım. üç kişi vurdum ya. Yeminle. dört kişi vurdum. Pompalıyla da aldım elime, <laughs> dört kişiyi vurdum.
B'de bir kişi var.
Kaçalım oradan gel. Hiçbir şey yok ha, loot yok.
Bana bandaj falan lazım. Harika. Benim canım bu, gördünüz.
Bota benziyor. Mert.
Wow.
Sana nasıl gerek biz burada? Vurdum onu da. Oha lan, ne oynuyorum ya? Kaç Mert? otuz üç mermi var, kaç. Lan o var da.
Ah!
Beraber.
Yukarıdan aslında görürsün sen onları.
Gitmedi.
Gitti gitti. Yaktım. Adamı yaktım.
Ah yandı harbiden. Öldüler o zaman.
İkisi birden mi öldü? sekiz öldürme verdi.
Oha! Şeye değmiş.
Ne?
Kabloya değmiş ya bomba. Görünmüyor.
Bottu.
Neredeydi ya, görmedim ben.
Belki de değildi. Şurada. Belki değildi. Belki bottu ama iyi vurdu ha.
İyi vurdu iyi.
altmış üç bıraktı zırhı. Belki de
Görünmüyor.
bottu.
Neredeydi ya, görmedim ben.
Belki de değildi. Şurada.
Senin ateş ettiğini.
Evet.
Drop attı.
Mert sağdalar.
Ha vurmamış vurmamış.
Mert ini...
Yete yok hareket edeyim.
Lan beni vurmasın bu.
Sağda sarıda mı var?
Evet evet.
Ah size şey.
Oo.
Oh. Aldım kaçıyorum.
Hala aynı yerde ya. Yatıyor oraya.
Bomba var mı?
Şuraya geçeceğim. Vurdum. Geliyorum yanınıza.
İşte bu ya.
Aa, birinci olmuşuz.
Evet.
Son adam bu.
Evet dedim ya.
Ha, ben dalmışım ya. Ben
Sen